Bu ne Nazlı?
Bulunsun sende dayı. Belki lazım olur. Düşmez kalkmaz bir Allah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur hemşerim, kimi aradın?
Yakup Bey.
Hangi Yakup'u?
Dükkanın sahibi.
Bu dükkan Recep Sütçürub'un dükkanı.
Ya öbür dokuz dükkanı?
Ha anladım. Sen şu tokatçı Yakup'u arıyorsun. Fırsat bulursa her dükkan onun hemşerim. Anlaşılan seni de tokatlamış.
Ya olmaz öyle şey.
Ne olmaz hemşerim?
Ya, Olmaz.
Seni tokatladı.
Olmaz. Ne olmuş?
Ördekçi Yusuf çarpmış, tokatçı Yakup da kapmış parayı.
<laughs> Vay enayi vay. Vermeseydi parasını be. <laughs>
Dayı, dayı.
Ne ters lan oğlum?
Yakup yok, Yusuf yok, dükkan yok. Dokuz dükkan yok. Hiç, hiçbiri yok. Mahvoldu. Yakup yok diyorum sana.
Ne diyorsun lan?
Yok dayı, öyle bir patron yok. Dokuz dükkan yok.
Ya iki buçuk milyon?
Çarptılar bizi dayı, çarptılar.
Çarptılar mı?
Ya.
İzzet'in evi de gitti. Yandı şimdi İzzet, gel!
Yoklar dedik hemşerim. Hem ben buranın muhtarı mıyım ya?
Allah'ım ben ne suç işledim ki beni bu hale soktun? Ne yaptım ben, ne yaptım?
Bulamaz mıyız şu şeybeyi?
Tokatçı Yakup'u mu? Adı üstünde tokatçı. Attı tokadını gitti, gitti.
Ben ne derim İzzet Ağa'ya, ne derim?
Sorması ayıp hemşerim, kaç paranızı çarptı?
İki buçuk milyonu. İki buçuk milyon.
İki buçuk milyon mu?
Ha.
Çok insafsızmış bu Yakup be.
Nereye giderlerse gitsinler bulacağım onu.
Vallahi bu tokatçılardan, korsan bankçılardan bıktık bey.
İyi iyi. Yakup devamlı burada mı iş tutar peki?
Ördekçi Yusuf işi tezgahlar, sonra Yakup gelir, sessiz sedasız işi bitiriverirler.
Hmm. Peki bu zavallıları neden uyandırmadınız ha?
Nereden bilelim bey Yakup'a geldiklerini? Devriye değiliz ya burada.
Kaç para verdiniz?
İki buçuk milyon.
Hı hı. Bu kadar para verdiniz, makbuz almadınız mı? Bakmadınız mı dükkanda vergi karnesi var mı yok mu diye, he?
Ee, böyle şey hiç başımıza gelmedi ki, nereden bilek?
İlla başınıza bir iş gelince mi akıllanırsınız siz? Yusuf ne iş yapar?
Ördekçi Yusuf'tur onun adı. İki buçuk milyonu Yakup kapar, yirmi yirmi beş bin de Yusuf'a verir.
Aa, desene yirmi beş bine sattı hemşerim beni.
Nereden hemşerin oluyor senin?
Ee, o bizim vilayetin arkasındaki evde oturuyor. O...
Her vilayette bir vilayet konağı vardır. Her konağın arkasında da bir ev vardır.
Yani Yusuf benim hemşerim değil mi şimdi?
Doğma büyüme İstanbulludur. Her gelene hemşerim der.
Ama, aa, ama, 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 vay hırba vay!
Halit!
Buyurun başkomiserim.
Bak Halit, iyice araştır bu Yusuf'u. Yusuf'u bul, o Yakup'u nasıl olsa bulur.
Baş üstüne komiserim.